Ay baba ne oldu? Ama dayı baba.
Onu gönderdiler.
Nereye gitti?
O büyük futbolcuları kaldıramıyor diye onu gönderdiler ya.
Onu şey yedi.
Adam harcadılar ya.
Balotelli yedi.
Adam.
Balotelli yedi onu.
Güzel olmuş mu?
Hmm.
Acısı var mı acısı? O kadar acı koyduk ama.
Nasıl olur İsmail abi, olur mu?
İyi iyi.
Ha.
İyi ya, ne olmuş? Ne güzel olmuş ya. Güzel pişirmiş.
İsmail öyle fazla şey alma da midede niye bağlı pişiriyorlar?
Bilmiyorum anne, ne bileyim ne aldığını ne bileyim vallahi.
Onlarınki etli ekmek anne.
Ha.
Bu lahmacun.
Gevrek yap dedi İsmail ya.
He.
Yani Cuma geldi mi götürürüm seni.
Değil mi?
Ha.
Ne zaman gelecek o?
Telefon edecek. Mısırlarını götürecek. Bir de o senin şeyi getirecek. Salçayı getirecek.
Salça, salça yaptınız mı Ahmet?
Salçamız geçen ama.
He?
Yapmadım.
Niye?
Geçen sene var diye.
He.
Domates çok bağlanmış ya.
6-7 lira.
Salçalık mı?
Domates 1 lira 1,5'tu.
He ya. Ya ben onu 5 liraya aldım buraya getirdiğimi.
He?
5 lira.
5 az mı? 1 lira ya 1 mi 2 liraydı fazlası. Şimdi daha pahalı.
Aldı 2 milyon 250.
He.
Ben aldım ya. Geçen gün.
Her şey pahalı.
Ama çok muazzam bir domates.
Bursa domatesi mi?
Bir baş şişe çıktı mı bilmiyorum. Bursa. Öbür domates olmuyor ya. Hmm. Bursa domates oluyor.
Bütün
Biber iyiymiş ha.
Biber şeyi Kamilegil'den.
Hmm.
Kaynanasın.
Bahçesinin biberi.
Ahmet sen kola doldur içersen.
Ayran içiyor.
Ayran içer ya. Şey.
İsmail sen oradan al yersen.
Yok ben 3 tane yedim yeter. Yemem artık.
Kaç tane yediğini sormadık İsmail.
Yemeyeyim bana yaramıyor. Soğanını çok ezdim diyorum. Bak soğan ne güzel olmuş.
Ya etli pideye
Makinede çektiydik.
Çocukların acısı.
soğan girmez.
Salataya mı? Biz salatayı soğanlı severiz, sen yaptırmıyorsun.
Yok yok. Etli pideye.
He ona diyor.
He.
Sadece domates,
Ana çayın altında yak da hemen.
Çay demli.
ince ince ince
Demli mi?
Hazırladım.
yeşil biberleri ince ince şöyle doğrarlar onu.
Biz buna kuru soğandan çektim. Çok ezildi sandım da yok iyi olmuş.
Ayağını sür.
Etli pideyi Konya yapar, Kayseri yapar. Bu devenin oralarda nasıl etli pide çıkar?
Dökeyim şunu yiyeyim mi Ahmet abi?
Çay.
Yiyeyim mi Ahmet abi? Dökeyim bunu.
Yok yok.
Yesin var var salata.
Ye ye.
Tamam sen de alsana bir tane oradan.
Yeter, doydum ben ya.
Duydun mu?
Al oradan al. Bir tane daha.
Ereğli. En güzel yapan Ereğli.
İşte Konya. Ereğli Konya. Ereğli Konya.
Böyle var ya.
Kayseri.
Kağıt gibi.
Kayseri var ya. Ereğli'nin orada, Ereğli'nin oralarda yapmışlar da.
Ahmet emmi, Mehmet Ali emmi'den bir yere gitmişsin böyle su kenarı. Ora nereye?
İrviz.
Ha.
Ha, bu sene biz İrviz'e gidemedik. Siz gittiğinizde çağırsanız biz de gideriz.
İvriz'in hiç tadı kalmam. İvriz'in hiç tadı kalmamış ki.
Su akmıyor diyorlar.
Ha, suyu kesilmiş, kurumuş.
Akıyor, akıyor.
He, öyle diyorlar.
Akıyor mu?
Ahmet siz gittiğinizde su var mıydı?
Var mı?
Ondan sonra su kurumuş.
Durum ayık da tadilat vardı.
Tamam.
Bana bir ıslak mendil versene.
Çok kalabalık ya.
Ora mı?
Akıl işi değil ya.
Arabalar yoğundur.
İnsan seli ya.
Oraya şey geliyor Ahmet.
Ama serin değil mi Ahmet emmi?
Düğüncüler geliyor.
E?
Güneş, güneş göremiyorsun ya.
Ahmet abi. Al al.
Her taraf ağaç boyalı.
Yusuf yemek yemiyor mu?
Fındık.
Bana iki tane, bir tane çek de bana versene. Ahmet emmi de alır oradan.
Ya oraya oturup eğlenen de var öyle. Şey yerler de var öyle. Oturuyor adam.
Güzel bir yerde ya, uzak uzak. Niğde'den uzak. Ora Uluğuşa'dan yakın biraz.
Aynı lan.
Aynı mı? Vallahi mı?
Aynı ya.
Niğde'ye daha yakın.
Ben ne bileyim, Niğde'den uzak biliyorum ben.
Kulukuşlu'ya 56 kilometre.
Ora.
Niye bize gelmedin Ahmet?
Gel dedim abi.
Çarşının içindeydik bana.
Gel dedim Fatma Halam Ahmet Emgil dal dedim gel dedim. Bakarız dedi kadıncağız.
Gelseydim ya.
Gelmediler. Allah var bekledim.
Hangisini ettim?
Çalışmalar gün geliyor.
Gel sen de otur artık gel.
İyi etmişsiniz ya. Ne var iyi etmiş.
Gel Yusuf, Mehmet. Hadi.
En güzelini yapmışsınız Ahmet emmi valla.
Sen otur da iyi.
Yok sen otur sen, ben ağzımı açayım.
Ya.
Gezdirgen ne var ya. Yani stres atan hem genç çoluğun çocuğun içinde iyi.
Kapat, otur. Ondan sonra şey yaparsın.
Yok.
Kendin içinde iyi. Ana şu bir şey al. Bak en altta.
Ne? Aman akşam babana dedim oraya bir şey, incir düştü dedim, yok dedi.
Ya. Köyde nasıl vakit geçiriyor?
Ahmet boş durur mu da köyde hasret?
Ahmet emmi boş durmaz ki.
Yaptım ya.
Motosikletin koltuğuna ne oldu? Koltuk yapıyorum dedim o gün.
Yırtıldı. Kılıç çektim.
Sök de koltuğu getireydim. Yanında bir şey yaptırırdım ya. Bilmiyor musun?
Ya yok ya, kendim yaptım.
Onun elinden her iş gelir.
Biliyorum lan bunlar elinden geliyor.
Ahmet emmi maşallah şey ya. Yapar Ahmet emmi.
Yapar. Mehmet
Oo.
Yaman yaman yaman.
Ali bunlar hep yapar.
Tamam.
Elinden geliyor iş. Oldu bitti öyle ki şimdi de.
Halil emmim pek yapamaz.
Evet.
Yoksa Ahmet emmim bayağı yapar. Uğraşır orada hep biz çarşıda otururken tak tuh <laughs> sesler gelirdi.
<laughs> Evet.
Motorun arkasına bile şey yapıktın ya bir ara. Sikke mi diyorlar ne diyorlar?
Kaşık veren Ahmet emme kız.
Ne kaşığı?
Kelepçe mi diyorlar?
Yemek kaşığı.
Yok yok.
Kaşık vermedin mi?
Ya ver ver salatayı kaşığını alsın salatalarla.
Mehmet bir şey yap da alayım.
Yok yok istemez.
İstemez diyor anne.
Bir tane vereyim bana.
Ya, rahat gitsin.
Heh.
Al al.
Yok niye yettik zaten.
Bitsin. Al bunu dökeyim mi ya yiyeceksen?
Yok yok yok. Zaten kalmazsın diye uğraşıyorsun sen de.
Ye ya ye ne yapacaksın? Sen sabah erken kalktın bizi.
Ya uğraşlar.
Nereye?
Bizi izleyenlere de.
He?
Evet, bizi izleyenlere selam olsun.
Hadi.
3 kilo mor soğan mı?
<laughs>
Raşit'e mi yandım yemek yiyor. Acılı lahmacun var, tatlı yok.
Gel buyur gel.
Tamam tamam alırız denk gelirsen. Tamam tamam. Ne yapacağız? Tamam tamam. Tamam tamam.
Sen şu aldığın mor soğan var Yusuf.
Aleyküm selam.
Yok.
Selamı var hadi.
Hadi selam koysa dedim onu vererek bir soralım.
Aleykümselam.
Mor soğan, mor soğan değil bu.
Ha.
Şurada manav var bak şurada. Yol bağlı.
Alırız ya.
Alırsa.
Orada daha bulunur oradan.
Geçen yazdan geliyordum. Oysa dedim almadı ha Keferdiz'in soğanını.
Köye.
Keferdiz soğanı çok güzel olur Antep'in.
Hadi bir sen kapat da otur.
Köye mi geldik tek?
Keferdiz. Antep'e mi bağlı, Maraş'a mı bağlı Arsu abi?
Ne?
Keferdiz.
Yusuf sen
Kefendiz mi?
Ne diye bağlı?
de hiç yememişsin
Antep'e mi bağlı?
Antep'e bağlı.
çocuğum.
Hı?
Böyle olur mu?
Kömürlere bağlı.
Sıkmıyor.
Kömürlere bağlı. Kömürler de Antep'in.
Bak bak Yusuf. Bak açacaktım hiç açmadın ki sen.
Oranın soğanı güzel oluyor. Meşhur.
Bak burada.
Sakça gözü ama sakça gözü yok mu?
He.
Orası Keferdiz işte. Sakça gözden aşağı doğru, ovaya doğru Keferdiz oluyor.
Orası ne ki
Kömürlere bağlı.
Ye ya. Bırakma. <laughs>
Doydum ya.
Ayranı iç.
Ligde oynadığı 4 dış saha maçında 3 galibiyet, 1 mağlubiyet yaşadı. Adana Demirspor, Altay ve Atakaş Hatayspor deplasmanlarında kazanan Fenerbahçe, Medipol Başakşehir'e 2-0 kaybetmişti.
Demir Grup Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay, VavaCars Fatih Karagümrük maçında kazandıklarını söyledi.
Şeker getir şeker.
5 maçta 4 gol atan savunma oyuncusu Dimitris Dupas'ın
Şeker de mi kalmıyor? Kilo, 1 kilo, 2 kilo.
Şeker mi?
He.
Bir çuval aldım, kafam bozuldu götürdüm.
Hacı sen de çuvalla al.
Nereye koyayım ben?
Ben gitmiyorum, fizikçiler gelecek de sonradan aklıma geldi.
İçeri bir yere koyuyorum, tahta sandalyenin üstüne koyuyorum. Ağzını da dik al.
Tuvalete gittin mi sen?
Tutan 25 yaşındaki hücumcu yeni takımıyla çıktığı 4 maçta 2 gol attı.
Birincilikte 7. haftanın kapanış maçı çekişmeye sahne oldu. Yılport Samsunspor deplasmanda Denizli
Yusuf. Yusuf.
Tombici bak. Göbeği var dünyadan büyük.
Maşallah. Bu yiyor mu Yusuf? Aferin sana.
Aferin oğlum ha. Tamam oğlum. Hadi.
Bay bay.
Yaklaş ah.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben babaannem, ay dedem benim bisikletimi getirdi köyden. Gördüğünüz gibi bakın şimdi şurada şöyle gideceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Denize. Nereye gidiyoruz?
Görmedim.
Denize. Tanıyor musun ben? Akülü hem de. Bozuk ama. Bak. Yapmaya gitsene.
Yusuf. Yusuf.
Bay bay, ben gidiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi
Yusuf dersini yaptı. Yusuf şurada dur.
aşağı ineceğim. Şöyle ben gidiyorum.
Yusuf.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi bakın ne yapıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Yapamadım. Çünkü hızla yapıyorum. Ne oldu babaanne? Ne oldu? Bir dakika. Ha, tamam babaanne. Bay bay. Tep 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 tep. Efendim? Ne oldu? Aşağı gel aşağı. Tamam. Baban gitti, şu tarafa gitti. Şu tarafa. Uya uya. Hadi biraz sonra aşağı gel. Tamam. He? He? Sesin duyulmuyor.
Tamam. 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 Ama dediğini anlamıyorum. Tamam diyorum. Kürek, hani bunlar. He, kürek. Kürek anladım, kürek.
Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf dersini yaptı.
Kürek.
Aşağı indi biraz oynayayım diye stres atıyor. Şöyle biraz bisikletiyle tur atıyor.
Ne haber ablam? Bak bir gidelim koyun böyle. Üç tekerli arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Burada da çocuklar oynuyor Yusuf.
Ben onlardan arkadaş değilim ama. Bay bay. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Allah emanet olun. Ver babaanne bir onu bana. Dur. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi bir gizetime gidiyor. Bir gizetime biniyorum. Dur babaanne. Bekle. Hı? Şimdi bindim. Şöyle. Ver babaanne bana. Ver bir.
Yok tamam hadi. Hadi kapat.
Ver. Bay bay.
Hadi.
Hadi.
Koran başladı 1 2 3'te.
Tam başla.
Korona gözün kör olsun, yaktın benim içimi, maskeyle örttürdün benim yüzümü. Hastanenin içi mermer döşeli, hemşireler geliyor, eli serum şişeli. Hiçbir şeye tanımaz oldum, zalim derde düşeli. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Hastanenin perdesi dışına savruluyor. Ateş düşmüşten Allah'ım, içim kavur kavur kavruluyor. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Bırakın doktorlar, Yavrularıma gideyim. Kuş gelmiş de pencereme tık tık vuruyor. Yönümü döndümden ağzım kurumuş da kalbim duruyor. Vurma kuş vurma, kalbim dışında duruyor. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Bırakın doktorlar, yavrularıma gideyim. Havadan uçuyor uçak, Allah'ım bu nasıl bir şeymişten içime saplıyorlar bu uçak. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Bırakın doktorlar, yavrularıma gideyim. Doktor gelmiş de başucumda duruyor. Hemşireler gelmiş de koluma iğne vuruyor. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Kimi Allah diyor, kimi de Allah diyor da kimi oy diyor. Kimi taburcum oluyor da kimi oluyor eyvallah. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Saç tellerimi çektiler, içine toplum iğne ektiler. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim.
Yine buraya fazla çiçek çıkıyor buradan. Fazla çiçek çıktı şimdi.
Yavrularıma gideyim. Ceyhan'dan gelen hasta, çorbası bekliyor tasta. Selam söylen eşe dosta, götürmüyor gavur posta. Bırakın doktorlar, yavrularıma gideyim, yavrularıma gideyim. Ben önümü göremiyorum, Dolaşık saçlarımı öremiyorum. Ana yavrum ne oldu demiyorum. Gelip de saçlarımı örmüyorum. Dolaşık saçların analar örer. Gelip saçımı örmüyorum. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Gideyim. Çorbası bekliyor tasta, maması bekliyor tasta. Korona da yatan hasta. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Su döktüler aşıma, neler geldi başıma. Ben bu acıya nasıl dayanayım, neler geldi başıma. O tabakta bekliyor aşım, Allah'ım bu nasıl bir acı. Yan odada yatıyor da benim can kardeşim. Bırakın doktorlar, ben evime gideyim. Yavrularım beni özledi, ben onlara gideyim.
Bitti mi?
Arada karıştırdım.
Olsun.
Aç bakalım sesim nasılmış. Bunu hastanede yatarken kendi kendime Kur'an'a da söyledim. Yan tarafta da odada, senin sesin kötü. Ha? Ha, bunu hastanede yatarken Kur'an'a da söyledim. Yan tarafta da Orhan abim yatıyordu Kur'an'dan. Bunu söyledim işte.
İyi uydurmuşum. Güzel olmuş.
Hani bir aç bakayım nasıl.
Tamam.